Sağlık haktır, torbaya sığmaz. Sağlık haktır, torbaya sığmaz.
Basına ve kamuoyuna. Sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve 663 sayılı kanun hükmünde kararname yapılmak istenen değişiklikler, hekimler, sağlık emekçileri ve halkın sağlığını daha fazla bozacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na 5 Şubat 2024 günü sunulan sağlıkla ilgili bazı kanunlarda ve 663 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi 8 Şubat 2024'te Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile ve Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu'ndan iktidar partilerinin oylarıyla değişiklik yapılmadan geçirilmiştir. Bu süreçte Türk Tabipler Birliği olarak komisyonda bulunarak itirazlarımızı dile getirdik. Ancak ne bizim ne de değişiklik önerisi yapan milletvekillerinin önerileri kabul edilmemiştir. Aylıkları açlık ve yoksulluk sınırının altında kalan emekli hekimler, sağlık emekçileriyle ilgili düzenlemenin ve çalışan hekimlerin, sağlık emekçilerinin ücretlerinin emekliye yansımasının TBMM gündemine alınmasını beklerken yine hekimlere, sağlık emekçilerine ve dolayısıyla toplum sağlığına önemli zararlar verecek bir kanun teklifinin herhangi bir değerlendirmeye fırsat vermeyecek kadar kısa sürede ve tam da Şubat 2023 depremlerinin yıl dönümünde önümüze getirilmesi oldukça düşündürücüdür. Kanun teklifiyle ilgili komisyonda hukukçularımız yapılan düzenlemelerin Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçelerine uygun olarak yapılmadığını belirtmiştir. Bunun üzerine komisyon başkanının Anayasa Mahkemesi'nin iptal gerekçesine bakmadığını, ancak gerekçesi ne olursa olsun Anayasa Mahkemesi'nin kendilerine asla kanuna şöyle yapacaksınız diye tarif edilmeyeceğini belirtilerek Anayasa Mahkemesi'ni de tanımayacaklarını söylemesi ne yazık ki skandal niteliğindedir. Bu durum iktidar milletvekillerinin hukuksuzluğu ve anayasızlaştırılması ne kadar içselleştirdiğinin de önemli bir göstergesidir. Hasta yararını değil, sermayeyi koruyan tüm maddeler bir torbanın içine doldurulmuştur. Bu torbanın içine ayrıca özlük hakları da dahil edilmiş, ek ödeme miktarlarının belirlenmesinde esas olan unsurlar tahakkuk, verimlilik, hasta ve çalışan memnuniyeti, hizmeti elde etme, maliyeti gibi faktörler şeklinde sıralanmıştır. Bu unsurlar piyasacı ve performansa dayalı bir sisteme ait olup koruyucu bir sağlık hizmeti sunumunun niteliğiyle bağdaşmamaktadır.
Maddenin bu şekilde düzenlenmesi, Sağlık Bakanlığı'nın bütçe kanunu dışı ödeme yapmasının kabulü anlamına gelmektedir. Bu kamu kaynağının harcanmasında hasta yararı değil, son derece göreceli bir kavram olan hasta memnuniyeti ve ayrıca işletmecilik terminolojisine ait olmakla birlikte sağlık hizmeti açısından hesaplanamaz olan verimlilik unsurlarının dikkate alınması da kamu hizmet sunumunun temel ilkelerine aykırıdır. Ek cezalara terbiye etmeye çalıştıkları hekimler, sağlık emekçileri bu dayatmaları kabul etmez, etmeyecektir. Kamu görevlilerinin özlük haklarına dair düzenlemelerin sadece kanun yönetmelikle ilgili ile düzenleneceğinin belirtilmesini yeterli olmayıp, idareye bırakılacak düzenlemelerin temel ölçütlerin kanunda gösterilmesi gerekmektedir. Mevcut haliyle düzenleme, yasama yetkisinin de devri niteliğindedir. Bu kanun teklifinin toplum sağlıksızlaşması pahasına özel sermayenin karını ve tekelleşmesini amaçlayan sağlık politikalarının uygulanması için hekimler, sağlık emekçileri üzerinde tahakkümü arttırmanın ve son aylarda daha da belirginleşen anayasa tanımazlığının devamı olduğu niteliği net bir şekilde görülmektedir. Meslektaşlarımızın haklarının daha fazla görmemesi adına kanun teklifine yönelik her türlü görüş girişiminde bulunacağımızı yeniden ifade ediyoruz. Kanun teklifinde yer alan değişikliklerin ülkemiz sağlık ortamına, hekimlerin, sağlık emekçilerin ekonomik ve özlük haklarına, çalışma koşullarına bir iyileştirme getirmeyeceği açıktır. Bu değişiklikler ile sağlık alanında yaşanan şiddetten aylar sonraya verilen poliklinik ve ameliyat randevularına, yurt dışına kadar hekim göçünden malpraktis davalarına, ilaç sıkıntısından tıbbi ve cerrahi malzeme sıkıntılarına kadar herhangi bir sorun çözülmediği gibi mevcut sorunlar daha da derinleşecektir. Kanun teklifi 2 gün önce TBMM Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı ve ilk 14 madde maalesef hızlı kabul edildi. Toplumun sağlığını daha da geriye götürecek olan bu kanun teklifinin geri çekilmesi için TBMM'de tüm milletvekillerine daha yüksek bir sesle çağrıda bulunuyor ve bir kez daha uyarıyoruz. Sağlıklı koşullarda çalışıp haklarımızı alabildiğimiz, toplum sağlığını korumaya önceleyen bir sağlık sistemini mümkün kılana dek TTTB ve Türk Tabipler Birliği ve Sağlık Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak hekimler, sağlık emekçileri ve toplumla birlikte her koşulda itirazlarımızı devam ettireceğiz. Daha da sesimizi yükselteceğiz.
Emek bizim, söz bizim.
Emek
Bizim, Söz bizim. Emek bizim. Söz bizim. Sağlık haktır, torbaya sığmaz. Sağlık haktır, torbaya sığmaz. Sağlık haktır, torbaya sığmaz.
Biz de halk olarak size destek veriyoruz. Alkışlayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Bir emekli olarak destek veriyoruz.
Evet, yarın da